Kanalıma hoş geldiniz sevimli takipçiler. Yeni bir video ile yine sizlerleyim. Videoma geçmezden önce emeğe saygı olarak videomu beğenmeyi, bildirim butonunu açık tutmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Doğduğun Ev Kaderindir dizisinin başrol oyuncusu Demet Özdemir'den yeni bir fotoğraf geldi. Demet Özdemir güzel bir karesini sosyal medya hesabından hayranlarıyla paylaştı. Güzel oyuncunun birbirinden güzel karelerini bir araya getirerek sizler için sunuyoruz arkadaşlar. Herkese iyi seyirler.